Merhaba arkadaşlar.
Barcelona.
Bugün sizinlerle FIFA atacağız.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
FIFA videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ben arkadaşımın videomu çekeceğim.
And coming up, pulsating action from La Liga EA Sports.
Bizim evimizde PlayStation olmadığı için arkadaşıma şut oynamak istiyoruz arkadaşlar.
It's Barcelona, and they take on Real Madrid.
O, ben Real Madrid'im, o Barcelona.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Yani başladık. Heyecanlı bir başlayış.
If you can win your individual battle, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Oldu başlayış. Of. At. Aga.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Well, a piece of quick thinking by the keeper.
Well, that's great goalkeeping. He read it so well, didn't he?
Mbappe. And the Barcelona shape looks like this. Pedri starts alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield.
Onu geri alırım.
And leading the attack today is Robert Lewandowski.
Sen çalım attın ha. Kendi kendine çalım atıyorsun çocuk olur mu?
Will he shoot? The fans hope so.
Am o.
For the keeper, and they'll come again.
Hayır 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 hayır. Oy.
It's not a surefire goal.
Oy. Oy yarıcı yarıcı.
Arkadaşlar ben Real'im. Çaktırmayın.
Ya arkadaşlar ben Real'im. Bu size yalan söylüyor.
And the starting 11 for Real Madrid.
Arkadaşlar o Real olsaydı zaten topu kaptığında ses çıkartırdım.
Thibaut Courtois begins in goal. Ferland Mendy plays with Lucas Vazquez in the fullback positions.
Mesela şimdi topu kaptığında ses çıkartırdım.
Vinicius Junior starts with Rodrigo out wide.
Dur.
And lining up through the middle in attack
Dur dur dur. Dur kankam senin
Ver pası.
today is Kylian Mbappe.
kankacım. Hop.
Oh, he's through on goal here, Derek.
A truly magnificent start.
Bakın arkadaşlar gol.
An early goal in the game.
Gol.
Bakın çünkü Barcelona.
Just what they were hoping to produce.
Well, here we can see it again.
Tüh be gol yedim.
Ya yürü git.
Look at the way he glides past the
<laughs>
Bak şimdi saplayacağım, ağlayacağım.
defender to create space for himself. And his movement's so clever.
Böyle.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Arkadaşlar bu maçı kim yenecek sence?
Smash it as hard as possible.
Tabii ki Barcelona.
What a good goal.
Bok Barcelona.
Attacking possibilities for Real.
Oğlum. Hocam ya. Ama hep böyle yapıyorsun ama ya.
Mbappe in the centre. Well, the keeper wasn't fooled by it at all in actual fact.
Adamın içine şans. Arkadaşlar ilk videomuzda kim yenecek bakalım.
Lewandowski.
Bugün iki video çekebilirsek çekeceğiz.
Lewandowski. Real did well to regain control of the ball.
Ama Çınar arkadaşımızın annesi babası gelebilir.
Could be dangerous.
O yüzden bir videodur yani.
It could be for Mbappe.
Ama ben iki video olabileceğine inanıyorum. Arkadaşlar doyukletti beni Çınar.
Rafinha. Lewandowski.
Rüdiger koş oğlum.
And is this the moment for Lewandowski?
Koş lan.
And it's in! A goal for Barcelona!
Arkadaşlar bu maçta beni Çınar yenebilir.
They are the team in charge.
Ama ben de döndürebilirim bilmiyorum.
So underway once more, 2-0 the lead here.
Ha, o kadar çok gol yemedik yani. Hocam adamın kaldırışı niye bu kadar iyi? Benim kadrom çok iyi. Ben yeniyordum bunu.
Difficult to stop him.
And nothing comes of this attack.
Arkadaşlar gerçekten Çınar Real Madrid oldu.
Hayır ya. Yalan söylüyor.
<laughs> Real Madrid'sin Çınar.
Lewandowski. He's in here.
Hayır ya.
Oğlum bana daha beri diyordun Real Madrid'im diye.
Have been disappointed had he smelled that one.
Hayır ya.
Ha, şimdi adam olacaksın demiş. Hocam bana oğlum benim takımım güzel değil ki.
He'll have a go here. Well, in actual fact, it ended up being a simple claim for the keeper.
Kaleci mi? Birkaç şey mi başka?
Bellingham. Rodrigo.
Zınklattım şimdi seni Çino. Çino, Çino. Yandın sen Çino.
Mbappe.
Lan hayır ya.
And a very good challenge.
Ama ya. Ben bunu sevmiyorum. Arkadaşlar WWE indirmesini istiyorsanız Çınar'ın like atın.
Jude Bellingham.
WWE videosu çekeriz. Gider gibi.
And now Rodrigo.
Arkadaşlar Çınar'ı çok çalımlıyorum ama çok iyi oynuyor arkadaşımız da.
And defensive play to be applauded.
Ben de. Ama mağlup taraf ben olacağım bu sefer.
Lewandowski.
Çünkü takımımı değiştirmeme izin vermedi. Arkadaşlar.
Room to roam for the Merengues here.
Yani takım değişikliği yapmama izin vermedi daha doğrusu.
Real chance.
Arkadaşlar bu ne? Adam ikide bir şey yapıyor.
Not a bad ball in that ball. Clearance needed to be better.
Arkadaşlar ben şimdi öyle bir şut çektim.
Oh, and it goes!
Öyle bir gol attım.
Simply vivacious on the volley.
Böyle bir sevineyim biraz. Sevineyim.
Take a bow.
Oh.
Take several bows. The degree of difficulty was high, but you wouldn't know it.
Ters takla attı Rodrigo. Şu an Çınar arkadaşımız bana selam gönderdi.
What a skill to possess. Absolutely marvellous.
Ya Çınar arkadaşımız benim
Well, that is a brilliant strike. Just look at the connection he makes.
boğazımı gıdıklıyor. Az kalsa kol düşecekti.
That's how to hit a ball. It's a magnificent goal.
Hocam Fortnite oynar mıyız? Değil mi? Bok oynarız. Arkadaşlar bu videoda inşallah ban yemeyiz.
On they go again, and I wonder, can Real push for a leveller
Ban.
Niye?
here?
Bilmiyorum. Öyle içimden geldi. Herkes diyor bizim kanalımızdan yemeyiz.
He has teammates around him.
Demesinler. Dur, Vini gidiyor. Vini, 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 Vini.
Arkadaşlar müzikler telif yer miyiz müzik yüzünden?
And whipped into the box.
Müzik o yüzden yok yani.
Short with the clearance.
Arkadaşlar bir gol daha attım. Ben çeviririm dedim arkadaşlar.
İşte ben neydim?
Ne?
Ben neydim?
Yok arkadaşlar ben de çevireyim.
Sana diyordum, sana diyordum.
Oğlum adam olacak. Böyle oyun böyle oynanır. Bak. Adam gol atıyor. Of. Neyse karıştırma ağlamasın arkadaşlar.
The ball is rolling again at
Arkadaşlar yine bana attı topu. Herhalde beni çok seviyor top. Bana geliyor ikide bir. Niyeyse artık. Niyeyse.
Mbappe.
Niye?
Opportunity it is.
Nine? Benim ninem nerede kaldı?
It truly is a comeback and a half.
Bari videoda Oğlum dayı geldi bize ya. Soktu çıkarttı ya.
Just look at this.
Telif yiyeceğiz.
It's a good finish and reward for their
Ne?
Telif yiyeceğiz, küfür etmeyin.
pressure. They really have controlled this game.
Arkadaşlar özür dilerim. Bir an çok duygulandım. Bir yılda bir yeniyorum.
Arkadaşlar bunun cezası kafasında bir kere yumurta kırsın.
Arkadaşlar.
Well, Barcelona restart the game.
Abi ne olur banlatmayın ha.
Will that goal have the effect of stinging them into action?
Banlamayın beni. Banlamayın banlamayın. Oğlum ne yapıyorsun? Sarı saçlı lülü.
Full-looking attack. Being egged on by the crowd.
Sarı kız geldi. Sarı kız. Sarı kız atamadı.
Excellent save from Thibaut Courtois.
Valverde. Valverde. Federico. Amir. Bu ne?
Real Madrid have been awarded the free kick.
Hocam hocam. Göster kartı. At hocam. Girdi girdi girdi. Hop. At oğlum. Kaç oğlum. Kaç. Sıçan gibi kaç.
Rodrigo.
Ya hocam.
Well, he stopped them in their tracks.
Rodrigo'yla kaçamadık. Kediden kaçamadık. Kedi geldi bizi yedi yüklü gitti. Oha ne oldu hocam? Oha yatırdım. Koş. At oğlum. Real Madrid'de. Point. Point yaptım. Sip point. Ay. Sip point al.
Well, not smooth, but fiercely competitive in midfield.
Arkadaşlar benim sip point diye bir şeyim var. Sip point diyorum. Sip diyorum. Zip diyorum.
And Barca moving the ball with purpose.
Arkadaşlar şimdi zip point deriz be.
And a wild, wild attempt from distance.
Ayaksız atamadı.
Not one for the highlight reel, Stuart.
Arkadaşlar Çınar arkadaşımız konuşmayı sevmiyor.
Well, that's a waste. He had much better options there.
Çünkü hep beni konuşturuyor. Arkadaşlar yani konuşmayı sevmiyor. O yüzden konuşmuyor.
Mendy.
Çınar arkadaşımız konuşması için haydi Çınar Çınar diye bağırın arkadaşlar.
And a strong tackle.
Mendy ile gidiyor. Hocam bir şey yok arkadaş.
Well, unfortunately for him, he had worked his way into an offside position.
Well, I think everybody in the ground could see that was always going to be offside.
Arkadaşlar Çınar twerk çekiyor. Twerk'ü çok güzel herhalde. Offside. Offside değil. Hocam yine adam al diyor.
And 1 minute of stoppage time has been added on.
Offside değil ki.
Lewandowski.
Arkadaşlar artık gelen topu dikeceğim.
The first half here comes to an end.
Bitti arkadaşlar. Devre arasına geçtik. Arkadaşlar sence kim yenir?
On the verdict on
Yener. Yenir. Ha, arkadaşlar bir takım yönetimi. Bak Çınar arkadaşımız izin vermiyor. Çınar arkadaşımızın kafasında yumurta kırma cezası var.
second half underway, with Real looking to build upon a positive first half showing.
Arkadaşlar yine twerk çekti. Twerk çekmeyi çok seviyor. <laughs> Arkadaşlar ne yaptı Çınar arkadaşımız biliyor musunuz? Gitti televizyonun önüne geçti, twerk çekti.
Great attacking play.
Arkadaşlar bu böyle bir şey olamaz.
Well, it's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Arkadaşlar atabilir mi sence?
Arkadaşlar hadi. Hadi be.
Evet. Hadi. Atamayacak arkadaşlar ayaksızımız.
Atamadım.
Oluyordu ama değil mi?
Ne oluyordu? Ben kurtardım.
Hayır, ne alaka?
Bak bak bak. Bak. Ben kurtardım.
Arkadaşlar ilk dakika bakalım. Arkadaşlar bekleyin, bekleyin.
Ne oldu?
Bak sen kurtarmışsın.
Evet. Bana çarpmadı mı top?
Arkadaşlar bir daha izleyelim.
Bana çarptı mı?
Hayır arkadaşlar bir daha izleyelim.
Bana çarpmamış.
Bir daha izleyelim.
Abi bana çarpmamış.
<laughs>
Kanka ben barajda bana çarptı zannettim. Tok diye ses çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu sefer Lucas Vazquez
Throw in here for Barcelona.
ile ilerlemek istediğim için Sansio'yla dışarı çıkardım. Ve arkadaşlar Lucas, ben ona Lucas demek istiyorum.
This looks promising.
Çünkü Lucas Vazquez'ten. Çünkü o zaten Lucas Vazquez.
Well, all doing their best to keep them out.
Çok boş konuşuyorum. Ben boş konuşan biriyim.
Oh, chance perhaps.
Harika kankayım.
Oh, fine stop.
Arkadaşlar Çınar arkadaşıma size tecavüz ediyor. Özür dilerim arkadaşlar. Ben öyle bir şey demek istemedim. Çünkü Çınar arkadaşımız biraz yaramazlık yaptı.
Well, opting for the short corner.
Ben de ona ceza olarak bunu söyledim.
Promising move.
Vinicius! Baba Mbappe oldu.
The challenge that was required.
Oha!
Mbappe aldı.
And it will be a free kick to Real Madrid.
Mbappe aldı dedim. Aldı demedim. Arkadaş <laughs> göremiyorum.
<laughs>
Aldım geri. Verdim geri.
Space for Real out wide.
Aldım geri, verdim geri. Aldım geri, verdim geri. Vücut çalımı. Vücut. Ya vücut çalımı.
But nothing comes of it.
Arkadaşlar çok sinirleniyorum.
Lewandowski.
Şimdi arkadaşımız bir şey söylemezse banlanacağız.
Promising move from Barcelona. Oh, he's left his marker for dead.
Bir şey de oğlum.
Can he take advantage?
Dedim işte be!
Nestles in the back of the net.
Dedim işte!
Hearts up on level.
Yeah. Yeah. Arkadaşlar özür dilerim. Biraz ders verdim. Yeah dersi. Arkadaşlar sarı kuzu Mehmet'i Lamine Yamal bunu kesti.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease. It's just a change of pace.
Saçını taktı.
And there's certainly no doubt about the finish.
Saçına taktı. Tüyünü.
He really hits it with power and accuracy.
Anladınız mı?
Nothing the keeper can do about that.
Çünkü Arda onu ağlattı arkadaşlar.
Arda oynamıyor ki.
Arda'yı sokacaktım. Bu izin vermedi zaten.
<laughs>
Bu high top.
Really fine piece of defending play to break us up.
Biraz high top. Arkadaşlar bu benim hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Değişiklik yapmaya girdim. Çıkıyor. İşte bu.
Ne alaka?
Really inventive stuff from Real here.
Adamın Arda oynamıyor ki.
But the danger averted for now.
Yedeklerde de değil ki.
Bu arada yedeklerde kanka.
Değil bu arada.
Konuştum kankam. Bakın konuştum. Bili bili bili. Bili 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 bili.
Arkadaşlar Poyraz Vili Vili yapıyor. Kendisi Erovni'yi çok seviyor. Yakından hatta kuzeni.
Evet. Arkadaşlar bakın.
Well, this is work Watch it again. Mbappe beats the challenge with such ease, Mbappe just hits it with such confidence.
Eroni ile yakından arkadaşım var.
Hayır, kuzen.
Eroni abi sana selam.
It's a great goal.
Bu arada şaka diyorum Eroni ile. Arkadaş falan değilim. Eroni abiye buradan selam gönderiyorum.
Well, if you enjoy high-scoring contests, this has been the game for you.
Eroni abi benim için bir videoda bu videoyu görürsen riv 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 yapar mısın? Eroni abi. Güzel.
The cross is on.
Deli oynadığın
Really good build-up, but no end product.
hocam o.
Can he make it count?
Hocam at, at.
And danger still.
Hayır ya. Hocam boş kaleyi kaçırdı.
Hoş kale değildi bu arada.
Boş demeyelim mi işte.
Real Madrid doing well to regain possession here.
Adam yerdeyken topu kaçırdı. Topla gol atamadık. Topla. Arkadaşlar.
Lewandowski.
Arkadaşlar.
Can they convert?
O.
Oh, it was there for him.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Well, it's not a good finish, is it?
Şimdi Militao'yu çıkıyorum.
That was a glorious opportunity.
Ya çık. Gıcık.
Well, Real Madrid are going to
Sokamadık ki.
Soktum. Bak Militao gidiyor.
make the change now.
Hatta Militao ile sana bir çalım atayım gel. Militao çalımı. Hop ye.
Well, good effective pressure.
Hop Militao çalımı. Adamı <laughs> Militao. Militao. Hocam Militao çalımı bu çok güzel bir şey. Hop.
Now, who can he play it to?
<laughs> Militao ile gol atayım mı lan sen?
At ne oluyor? At.
<laughs> Atayım mı?
Adam sen atarsın ya.
Atayım. Dur. Atayım. Atayım. Hocam adam sana atarsın ben.
He's in with a chance. And the goal is in
Attım. Ve adamım.
Milla.
by Real Madrid.
Milla.
They are on a victory
Militao'mu.
Bildi mi?
course.
Ben? Hatta sevineyim senin için Militao'yla. Bak, bana boks yapıyor. Ben bundan daha iyi dövüştüğüm için benden korkuyor.
Tamam dön hadi.
Gel lan gel.
Well, let's take another look.
Arkadaşlar.
And wow, how tremendous did he hit that?
Videoda dövüş çıkartıyor.
The keeper was never going to save it.
Ay ama.
What a good goal that is.
Arkadaşlar. Videoda dövüş çıkarttı ya.
İkna.
Ben basmayacağım. Sen basmıyordun daha demin. Kuzu gibi koşuyordum.
Not a scoreline we see all that often. 5-3.
Arkadaşlar Lamine Yamal'la çok gıcık oldum. O yüzden Milito'yla attım. Milito'yla. Ben Milito'yu çok seviyorum.
Lewandowski.
Milito.
Well, that was an opportunity to get themselves back into
Onun adı Milito.
Benim adım da Lewandowski.
this contest.
Well, it's a chance, yes, and one they needed to take.
Nereden bileyim ben Lewandowski'yi ya?
They're struggling here, no doubt about that.
O eskilerde kaldı. Ama şimdi Neymar geldi. Neymar. Yani Arda Güler. Bizim Türk Neymar'ımız.
Well, a foul, but the advantage with Real Madrid.
Ne alaka lan?
Well, the attack carried an initial threat, but fizzled
Oğlum abartma.
Onun Türk Neymar'ı.
out.
Ama Arda iyi oynuyordu kanka.
Support available.
Ancelotti oynatmıyor bir de Arda Neymar gibi olamaz.
Rodrigo.
Bu arada büyürse olur.
Neymar farklı birisi. Neymar farklı birisi.
Timely intervention.
Yani dediğim Neymar gibi çalımladı.
Neymar Atatürk gibi yani şey yani özel birisi.
Rafinha. Lewandowski now.
And
Ben
Lewandowski ile Milito'yu aldım. Milito.
Ronaldo da özel, Messi de özel.
Evet. Herkes üzüldü.
Pepe de, Maradona da.
this is looking promising.
Pele'de.
Pele zaten dedim ya.
The final analysis, it was good defending.
Pepe değil mi?
Pepe.
Pepe.
Pepe de özel bu arada.
Pele Pepe ne? Pele ile Pepe'nin ne alakası var arkadaşlar? Çınar arkadaşımız bunları bilmiyor.
Excellent save from Thibaut.
Ama Pepe Beşiktaş'ta oynuyor, bir de Portekiz'de.
Arkadaşlar ben... Evet. Ne, şunun ne değişmiş?
Well, credit to the goalkeeper, because that was a terrific save
Ne bileyim, herkes bilsin.
<laughs> Bilmiyorum herkes arkadaşlar.
just to keep their team lead here.
Çocuklar bilmiyor. Anaokula giden çocuklar bilmiyor. Ha bilmiyor.
Onların bilmesine gerek yok zaten.
Var.
Lewandowski the better of his opponents.
Çınar. Oğlum bak daha deminden beri Lewandowski ile deniyorsun. Artık adam yoruldu.
Benim adım Lewandowski.
That's goalkeeping at its best. He's so hard to beat from that sort of range.
Senin adın Pokoriki.
Substitution then. Let's see how it affects.
Geldim geldim.
Bir dakika stoperi
Geldim abi. Ne yapıyorsun abi? Abi geldim abi. Abi. Lewandowski ile içeri girmek için yapıyor.
ama Yamin
Elects to go short.
Lamin'le ama Lamin'le Lewandowski'ye verilmez ya.
This looks promising.
Lamin lan kendine oğlum. Ben abimden birine konuşuyorum adam. Gitti.
But nothing comes of it.
Oo, ama burada Rodrigo yerini vermek istemez.
Here.
Bizim 5 golümüz vardı, 6'ya mı yükseldi? Evet yükseldi arkadaşlar.
Final stamp on it. That will do it.
İşte Çınar arkadaşımı çok ağlattım. Arkadaşlar annem bana kızdı. Bir daha arkadaşını ağlatma dedi. Ama ben ağlatmaya devam ettim. Arkadaşlar ben arkadaşımı kırar mı?
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
Ama penaltılarda ben kötü değilim.
And his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Altın gole kadar.
Smash it as hard as possible.
penaltılar.
Penaltılarda kötü olduğum için
Hani penaltılarda kötü müsün?
evet.
Arkadaş yalan söylüyor. Salsın bana.
Arkadaşlar penaltılarda
Alttan altın gol.
Lingering doubts about the outcome.
Altın gol say bana.
Surely
Bekle.
tamam, altın gol ben atayım kendi kaleme bana.
Bekle. Ne? Al hadi.
Ver.
Alsana oğlum.
Alamıyorum. Ya oğlum ben onu bir saattir yapamıyorum.
he read the situation defensively and did his job.
Ver kaleye at.
Hadi ben geleyim kaleme.
Oh, it's in!
3 gol atman lazım.
Yeter. Ne?
2 gol atman lazım.
By the keeper.
3.
2. Zaten bir attın ya.
E bu Lewandowski'ye mi sayıldı yani?
Well, here it is again, and you have to question what he's doing here.
Allah Allah. Dur ben bir kendi kaleme atayım bir tane daha.
His manager certainly will, that's for sure.
Arkadaşlar ben kendi kaleme başka bir oyuncuyla atmak istedim.
Well, that is going to go down as an own goal by the keeper.
Arkadaşlar artık ona avans vermeyeceğim.
Son bir gol. Son bir gol. Al.
Son bir golü kendisi atacak.
Hayır ya.
Tamam hadi tamam. Ama bana ver tamam mı? Tamam mı?
Well, as you can see, this is just unacceptable.
Aa benden başarılı.
He's completely lost his head here.
Ha doğru ben golü. Ama <laughs> Dur, atmayacağım. Tabii ki de.
Aa!
Tamam hadi atayım. Yine efekt.
Yani 10 saniye bitecek saniye.
Atmayacağım. Tamam hadi atmayacağım.
Oh, no! Not a moment the keeper will want to revisit.
Altın gol. İşte bu. Son dakikayla böyle gol atılır işte.
But he's got to pick himself up now.
Son dakika böyle gol. Adam su içmeye gider aldım.
Lan! Nasıl 6-6 oluyor? Ben su içmeye gittim arkadaşlar. 6-6 yapmış. O zaman ben sinirlendim. Sinirlendim ben.
And the referee is going to add on 4 added minutes.
Arkadaşlar benim konsolumu aldı. Bana söyle.
Evet.
Ya bana nasıl yaparsın bunu?
Barcelona on the attack in the closing moments.
Beni oğlum hem konsolumu almış hem de atağa çıkıyor.
Still level here. They dealt with the threat posed.
Aa. Bak ben şimdi sana acıyım mı?
Conditions look pretty good for the counter-attack.
Acıyım mı sana? Acımıyorum. Acıyım mı acımıyorum?
Could be on for him here.
Arkadaşlar acımıyorum.
Oh, can you believe it? With so little time left, surely that will be the winner.
Son dakikada böyle gol atarım ya. Bizi yerden gezdik geldik.
Daha altın gol olmadı ki.
Dakikada bittiler.
Daha altın gol olmadı ki.
Not the pass he had in mind.
Tamam hadi ben atayım bir tane kendi kaleme.
Hadi çabuk.
Ben atıyorum zaten.
Oh, it's in! And it goes
Penaltı lan. Penaltı.
Hayır.
down as an own goal by the keeper.
Ya altın golü da maçı ve bir daha başlatayım.
Ne?
Maçı bir daha başlatacağız ya da şey altın gol.
Altın gol.
Hani. Bak hocam ikide bir Lewandowski seviniyor.
Here's the replay, and I'm not sure what he's doing here.
Ben sinirleniyorum.
Daha altın gol olmadı ki.
Atayım mı lan? Atayım mı lan?
And the whistle is sounded, and these two
Penaltı. Taş kağıt.
Hayır.
teams are locked together.
Tamam hadi.
Ne? Şimdi biter. Tamam.
Geldim.
Altın gol.
Altın gol arkadaşlar. Sizin için taş kağıt makas yaptım.
Ben.
Well, the ball rolling again here, the first period of extra time, and you've got to wonder to what extent fatigue will play a part in this now.
Arkadaşlar niye böyle başladı? Haberiniz var mı?
It's been an extremely competitive 90 minutes.
Migo, Cigo. Oğlum benim ayarlar mı gitti lan? Ne oldu?
The fans want to see a shot.
Ne oldu lan?
In position, saved, but still a chance.
Oğlum.
And there is the golden goal.
Allah'tan biraz daha zaman var.
One that glitters for them and secures victory.
Peki oğlum tek gole mi aldı?
Zaman yok mu? Aa doğru altın. Kanka. Ben takımda ben yendim.
Arkadaşlar.
Ben yendim ama hile yaptı. Benim konsoluma kendi kaleme gol atmış. Arkadaş ben onu hiç bilmiyordum. Su içmeye gittim. Yani hile oradayım. Kendi kaleme gol attım. Keşke atmasaydım.